Ne? Yok yok, bak şöyle anlatayım. Her perşembe temalı parti yapacağız. Tabii canım. Mühim olan nedir? Kadınları çekebilmek. Zaten kadınları çektiğin zaman ne oluyor? Dolayısıyla erkekler de akın edecek oraya. Tabii tabii. Yalnız şunu söyleyeyim. Dün gece orada test etmek için mojito içtim. Hiç beğenmedim. Ya niye mi? Çünkü taze nane kullanmamışsınız. Bakın arkadaşlar, bir şeyi es geçmiyoruz. Nişantaşı kızları taze naneyi sever. Tazeyi sever yani. Tabii canım. <laughs> Hadi görüşürüz vallahi, tamam. Tamam ben sizi ararım.
Şesu bir kahve versene bana.
Bir dakika Cem, meşgulüm.
Efendim?
Cem meşgulüm ya.
Şefsuvar. Sen iyi misin canım?
İyiyim. Sadece biraz meşgulüm. Eğer anlayış gösterirseniz çok sevinirim.
Günaydın arkadaşlar. Şesu, bugün bana hiç zarf gelmedi mi şekerim?
Fatoş'cum canım benim, bütün zarflar aşağıda muhaberatta duruyor. Yani gelirken bütün arkadaşlarınkini de getirirsen eline yapışmaz nihayetinde, çok seviniriz. İş bölümü biraz, ha?
Aa, ay ne oluyor ayol? Burası ünlüler çiftliği mi canım? Ne iş bölümü Şesucuğum?
Fatoş git inek sağ demiyoruz ya.
Aa!
Alt üstü aşağıdan zarf getireceksin ya. Eline yapışmaz ya kardeşim. Of, kafa bu kafa. İyice karman çorman oldu. Tamam Fatoş'cum tamam. Bıraktım bak, işimi gücümü de bıraktım. Gidiyorum aşağıdan zarfları getireceğim. Merak etme. Ya ben anlamıyorum niye hayatın bu noktasında takılıyoruz biz ya. Bir anlayışsızlık, bir şey. Gidip getiriyorum Fatoş, dert etme. Allah Allah. Buyurun Fatoş Hanım zarflarınız. 10 dakika daha geç kalsaymışız aşağıda bayatlıyorlarmış. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay Şesu, Şesu ne bu hareketler canım böyle? Aa! Kendine gel.
Tabii kendine gel. Kendine gel Şesu. Şesuysan Şesulunu bileceksin. Haddini bileceksin yani. Emir alacaksın, uygulayacaksın, susacaksın.
Şesu sen kafayı mı yedin ya? Burada herkesin bir görevi var.
Sen de mi aslanım ha? Sen de mi Brutus diyeyim ben? Alıştınız masanızın üstünde bol sütlü tek şekerli kahvenizi görmeye. Şesu bunu getir, Şesu şunu getir ha?
Hayda.
Çok güzel. Bakın arkadaşlar, sizin bu göremediğiniz cevheri var ya, başkaları gördü. Hani sizin bu getir götür işlerine kullandığınız elemanı başlarına taç yaptılar, taç. Ha şimdi soruyorum size. Hata sizde mi bende mi?
Sen de. Durup dururken coştun oğlum.
Evet coştum Cem Bey. Ama arkadaşlar bende deniz bitti. Evet ya. Ya bu kariyerin bir yere gittiği falan yok. Hani bu değer bilmezsizlik, bu kıymet bilmezsizlik beni gerçekten çok yordu ya.
Ne demek bunlar ya? Ha Şesu ne demek?
Fatoş'cum niye anlamıyorsun ya? Bu Cem'in beni terfi ettireceği ya da zam yapacağı yok.
Artık zaten asla yok.
Ya anlıyorum Cem Bey. Zaten ben kendime gülüyorum ya. Sen kalk kıraç topraklardan gel burada kök salmaya çalış.
Ay bu adam yine mi geldi ya? Üf, dımbır dımbır dımbır.
Güzel zamanlama. Ya ben zaten alışığım böyle hor görülmeye, haksızlığa, itilmeye, kakılmaya. Ama bir gün derdim kendi kendime. Bir gün anlayacaklar. Sen de bir gün kozanı yırtıp kelebek olacaksın.
Kelebek mi?
Ve işte o gün bugündür. Kendi kanatlarımla uçmaya gidiyorum. Yani veni, vidi, vici. İstifa ediyorum.
Şesu saçmalama ya.
Bak Şesu var, bir dakika. Bu halkla ilişkiler zamazingosunun daha ne kadar gideceği belli değil. Otur oturduğun yerde oğlum ya. Gitme bir yere.
Ne oldu Cem Bey, paniklediniz? Tabii arkanızı toparlayacak kimse kalmıyor değil mi? Öyle Şesu bana bir diyet kola al. Şesu bana böyle kepek ekmeğine az yağlı bir tost al. Rejimdeyim, yanlarım falan filan durumu.
Şesu ne gereği var bu konuşmaların? Yok öyle bir şey değil mi? Söyle Şesu, yok, yok.
Yok Cem Bey, yok yok yok. Bağlasanız artık ben burada durmam. Kariyerime başka bir yerde yön vereceğim. Beni ararsanız artık dayım. Bakın, dostluk her zaman bakidir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hiç yaşanmamış gibi ceketimi aha alıyorum. Bakın sırtıma atıyorum ve gidiyorum. Arkada kalanlara selam olsun. Bir kol alabilir miyim yolluk olarak? Boğazım kurudu vallahi. Aa, inanmıyorum, inanmıyorum be. Dünden kalan yarım dürümüm. Ya aslında bir sürü de alacağım var ha. Daha kolonyalı mendilim var, kitaplarım var, temiz çoraplarım var, kremim var. Ne yapayım? Ben akşam uğrar alırım artık.
Hadi bakalım Avrupa Yakası. Görelim bundan sonra bensiz nasıl dönüyor işler. Hadi bakalım. Alo. Aa, Tuncer Bey merhaba. Nasılsınız? Sağ olun, sağ olun. Ha yok, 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 ben çocukların hepsini organize ettim. Tabii ne yapacaklarını biliyorlar. Zaten ben böyle 2 dakika hemen gideceğim tekrar. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yalnız size bir müjdem var. Evet, ben dergideki işimden istifa ettim. Evet, yani sadece konsantre olmak istiyorum. Evet, ya kafamı çok fazla dağıtmak istemiyorum.
Aslı, ben yavaş yavaş çıkıyorum ha. Ya 40 dakikadır konuşuyoruz be. Yok. Yani işte telefon biraz kulağımı acıttı da. Yok canım yok. Hayır, o kadar önemli bir şey değil.
Niye? Ha anladım. Anladım. Ya siz diyorsunuz ki dergide çalışmasam çalışmamın da bir anlamı yok. Yani ya dergide de haberleri çıksın istiyorsunuz. Anladım. Anladım. Ya zaten bakın ben zaten dergideki işimi çok seviyorum. Dergide tabii tabii yani ben sadece daha fazla konsantre olayım diye. Tabii anladım. Peki tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben dergideki işime devam ediyorum. Tabii büyük zevkle. Oldu. Akşam görüşürüz. Detaylar orada konuşuruz. Kolay gelsin. Oh.
Tamam. Ben seni eve gidince ararım, oldu mu? Ha, Aslı. Bir akşam bir yere çıkacağız değil mi seninle? Tamam. Çıkalım artık ya. Tamam bebeğim. Öpüyorum seni. Bye. Ne o? Eşyaları mı topluyorsun Şesu?
Nasıl? Anlamadım. Niye ki?
İşten ayrılıyorsun ya.
Ne? Aşk olsun Cem Bey, o nasıl söz? Ben yerimdeyim ya.
Şesu.
Hı?
Sabah burada saatlerce nutuk çektin ya bize.
Sabah mı?
Hı hı.
Cem Bey, ben bu sabahı hatırlamıyorum.
Ya.
Tamamen yani hatırlamaya çalışıyorum. Böyle parça parça geliyor bana. Yalnız harbi söyleyin. Hatırlamaya çalışıyorum. Yani benimle maytap geçmeyin ne olursunuz.
Hatırlamıyorsun ha? Oğlum hepimizi teker teker bir güzel fırçaladın ya bu sabah burada.
Ben mi? Bana vallahi bana. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şimdi ben ne yapmışım biliyor musun Cem Bey?
Hı.
Ben şarapla pastayı karıştırsam bir güzel. Böyle yani şey mi desem, hani sarhoşluk desem değil. Yani zehirlenme desem, hani zehirlenmeden mütevellit mi desem, durum öyle mi oluştu? Onu da tam kestiremiyorum. Ama öyle gariptim yani, sabah çok perişandım yani ben. Kopmuşum.
Yani sen işten ayrılmıyorsun.
Cem Bey, Cem Bey o nasıl söz? Ben niye bu işten ayrılayım? Ben böyle arkadaşlıkları, böyle ofisi, böyle güzel bir atmosferi bulmuşum. Allah'ıma şükürler olsun benim diyeyim yani. Kahve?
İstemem, çıkıyorum şimdi. Bu arada sabahları buraya erken gelmeyi ihmal etme, tamam mı Şesu var? Bak ben bazen geliyorum buraya, sen yoksun yerinde.
Ay vallahi haklısınız Cem Bey. Kahve mavi içemiyorsunuz. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ben bir daha olmayacak.
Bir de bu restorandaki işin buraya aksatmasın, külahları değişiriz ha.
Yok, o nasıl söz Cem Bey? Benim için her zaman Avrupa yakası birinci sıradadır. Ailem bile ikinci sırada yani.
İyi. Hadi görüşürüz o zaman.
Cem Bey, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Saygılar. Tamam Cem Bey, tamam. Dallama seni, dallama. Sabah erken gelmiş. Al o kahveyi sok gırtlağına. Allah'ım ya Rabbim ya, şu kadere bak ya, şu kadere bak ya. Of, neyse iyi tarafından bakmak lazım. Çift gelir. Araba maraba alırız, bir şey olur yani, gelir. Seni dallama seni.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.